Rüyada fare görmek detaylı rüya tabirimizle sizlerleyiz. Bu videoda fare rüyasını detaylarıyla inceleyeceğiz. Ayrıca tüm rüya tabirlerinize kolaylıkla ulaşabilmek için şimdi abone olabilirsiniz. Rüyada fare görmek iyi bir rüya değildir. Gelecek günlerde iş ve çevrenizde değişiklikler yaşayacağınızı işaret eder. Üstelik bu değişiklikler hiç iyi değildir. İş yaşamında elinizde olan projenin başarısız olacağını işarettir. Ayrıca çevrenizdeki sevdiğiniz insanları kaybedeceğinizi işarettir. Fare görmek kötü niyetli insanlara da işaret eder. Ayrıca bir hastalığa ve bu hastalıktan dolayı zor günler geçireceğinize delalettir. Rüyada evin içinde fare görmek. Evde fare görmek, çevrenizde bulunan kötü niyetli kimselere işarettir. Ayrıca bazı maddi zararlara da işaret eder. Bugünlerde devamlı çevrenizde olan ve size iyi görünen kötü niyetli bir kimsenin varlığından haberdar olacağınızı işarettir. Özellikle bu insanı en yakın arkadaşlarınızın arasında aramanız gerektiğini işaret eder. Eğer fare daha sonrasında evden çıkıyorsa bu insanı çevrenizden uzaklaştıracağınızı işarettir. Rüyada fare yavrusu görmek. Fare yavrusu görmek düşmana işaret eder. Bu kişinin fazlaca sinsi ve gereksiz konuşan bir insan olduğunu işarettir. Ayrıca rüya sahibinin güvenini kazanan bu kişi bazı gizli kapaklı işler peşindedir. Hatta rüya sahibinin ayağını kaydırmak için planlar yapmaktadır. Bundan böyle rüya sahibinin bu kişiye dikkat etmesi ve uzak durması gerekir. Eğer yeterli önlem almazsa bu kişinin büyük sorunlara yol açabileceğini işaret eder. Rüyada fare yakalamak. Rüyada fare yakalamak, çevrenizdeki kötü niyetli kişilerin yaptıklarının gün yüzüne çıkacağını işaret eder. Her şeyin ortaya çıkacağı bu dönemde rüya sahibinin sakin kalması gerektiğini işarettir. Bu kişilerin farkına varan rüya sahibinin hemen o insanlardan uzaklaşacağını işaret eder. Ayrıca çevrenizde bulunan, hala çevrenizde dolaşan kötü niyetli insanlar olabileceğini işarettir. Başka bir yoruma göre bu kişiler yakın akrabalarınızdandır.
Rüyada ölü fare görmek. Ölü fare görmek iyi bir rüyadır. Çevresini iyi niyetli insanların donatacağına ve rüya sahibini mutlu edeceklerine işarettir. Ayrıca rüya sahibinin kötü niyetli kimselerin yap- yapacaklarını öğrenip onlardan önce davranacağını işarettir. Bu sayede rüya sahibi kötü olaylar yaşamadan bunu engellemiş olur. Rüyada küçük fare görmek. Küçük fare görmek münafık kimseye işarettir. İnsanları birbirine düşüren ve bundan zevk alan bir kişiye işaret eder. Bu kişi rüya sahibinin de yoluna taş koyacaktır. Ancak kişinin bu durumu düzelteceğine işaret eder.